Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtma kanal tanıtma diyorum. Brawl Stars hesabımı tanıtıyorum. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Edgar bin kupa. Ee, bazı bunu da bin kupa yapmaya çalışacağım ama bu videoda değil. Karakterlerim daha böyle. Ee, onu da başka bir seride bin kupa yapacağım. Baykuş ile hatta ben bunu Squad Busters şeyini de alacaktım ama alamadım. Maalesef. Max, bunu da daha yeni şey yaptım. Max'le bir e, hesaplaşma girelim. Hesaplaşma. Bu videoda beş altı tane maç yapabilirim belki. dört bin kupa yapmaya çalışacağım yapabilirsek. Max kasalım. Ya çoğu bot geldi aslında ama. Bu hesabı arkadaşımla beraber kastık. Akrabam hatta kendisi. Eren. Hatta Sonic bin dokuz yüz doksan bir adlı bir kanalı da var. Diğer videolarımdan görmüşsünüzdür. Ee, e, ve arkadaşlar hatta şu an yanımda.
Evet.
Ee, onun kanalına abone olmayı unutmayın bu arada. Ben daha
Lütfen abone olun.
yeni başladım.
A- Yan hesap. Normalde beş yüz beş yüz kırk yedi abonesi vardı. Daha az önce bak baktık.
Ama bu e, o kanalı kapattım.
O değil, yeni tabletini aldı, hayırlı olsun. Ben de biz de hesabımızı ona getirdik işte. Kesin.
Hoppa. Bayağı kill aldık bu arada galiba.
Çok güzel.
İyi oynadım.
Bence de.
Ama daha zaten yeni aldık.
Arkadaşlar gece saat beşte yanlışlıkla canlı yayın açmıştık bizim YouTube'da.
Ha, evet. Bu arada arkadaşlar normalde şunu alacaktım. Ama bir anda kararım değişti. Nerede lan Max?
Ha.
Max'i bulamıyoruz yarım saattir. Normalde şunu alacaktım. Bakın. Şunu alacaktım. Sizce hangisini almam daha iyi olmuş? Ee, bunu da bunu da alacağım bu arada. Bunu değil. Nerede bu? Bunu da alabilirim aslında. Ama şimdi değil. Eğer e, ne istediklerini, istediğinizi söyleyin, alırım. Hesaplaşmaya devam edelim. Farklı karakterlerle de hesaplaşma yaparız ama ilk Max'i birazcık kasalım. Evet evet. Bu arada bunların hepsi bot galiba ya. Daha yeni başladık ya şeye, Max'e.
Evet öyle zaten. Sen ya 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 konuşamadım. Senin yalnız bir altı bin cana ulaşman gerekiyor.
<laughs>
Tamam. Kerem ölüyor.
Şimdi.
Aga kaç kaç kaç.
Hop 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 hop.
Aga.
Camlar. Tamam.
Tam vur ona vur uzaktan. Sık sık.
Oynayışım nasıl bu arada? Ona da yorum verin. Oo, wow.
Canın olsun. Bekle, hayır. Tamam.
Gitmeyeceğim ki oğlum zaten üstüne.
Frank üçteymiş zaten.
<clears throat> Beyler. Sıkamıyorum. Bam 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 bam. Ulti bassam şu an ölebilirdi ama. Basayım mı lan? Max Energy. Lan.
Hadi. Çok güzel.
Kolaydı. Es çerez. Mayonez. Yalnız biraz zorlanacağız. Tamam. O, o bende ya. Bir dakika. Bende bu bende. Lan. Diğerlerine saldırdık. O bunu unuttuk. Yapma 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 yapma.
Kaç aga kaç.
Tamam, beleş güç yükü. O güç yükü. Bu arada nasıl oynuyorum?
Güzel bence.
Bak şimdi şurada. Tamam çabuk abi.
Anna Frank.
Yani.
Ahmet Türk babası da.
Bam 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 bam.
Ulti.
Max Energy.
Aga Türk bot. Ahmet adı.
<laughs> Şunları alayım bu arada.
Aga? Aga.
Oğlum ben aldım.
Ne yapıyorsun?
Oo, adam kırk altı canla beni kesti.
Aga. Seni yapacağım.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsun be ya oğlum? Botu ölüyorsun.
Onları alayım derken gitti bu arada. Pardon, çok pardon.
Hak ettin ama. İyi oldu.
Bence de. Onu dört bin yaparım ya.
Daha sonra bir açacak.
Duruma göre ne, ne yapacağım bu arada? Siz karar verin.
Edgar'ı da bin yüz kupa yapmaya çalışacağız.
Evet, o da başka bir seride.
Evet.
<clears throat>
Onu sabah çekeriz herhalde.
Olabilir. Ama bin yüz biraz zor. Düşme ihtimali var. Ben hiç onlara bulaşmayacağım. Direkt şuraya da atlayalım. Bunları alırsam bayağı
Aga bir de bin kupadan sonra sıkıntı şu. Üçlü hesaplaşmada eğer bin kupadan sonra üçüncü olursan beş eksi yiyorsun.
Oo, bayağı sıkıntıymış.
Ama kazanma serin gitmiyor.
Ha, kazanma serim gitmiyorsa okey.
Ama beş eksi de fazla yani.
Evet oğlum, zaten bin kupayı zar zor yaptık. Oğlum ben seni alacağım, bekle. Buraya gel. Gel buraya.
Aga var ya burada ölürsen.
Ölmem oğlum, o kadar da değil.
Ölürsün sen noobsun aga.
Aynen.
Evet. Az önce gördük seni, gittin botu öldün.
O küçük bir talihsizlik oldu maalesef.
Bak şimdi. Şu an sen noob olduğu için canını doldurmak yerine böyle ölüyorsun.
Lan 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 lan. Oğlum.
Bak noobsun.
Oğlum.
Aga noobsun.
Aynen.
Aga bu normal iyi oynayan bir insan gider Kerem bile burada canını doldurur.
<laughs> Ya. Oğlum o anlık stresle. Bu arada Max bayağı kastık.
Bayağı şüpheli.
Ya bayağı derken şey e, yükselttim falan.
otuz beş.
Kostüm aldım. Çok iyi oldu.
Max aşık olmuş.
Ya aynen.
Aynen öyle çünkü Angela'yı seviyor. Hani yeni aşkımız var ya.
<laughs> Burada biri yok değil mi? Türk Ahmet beni <laughs> kesti. Videonun başlığı şu. Bota öldüm. Küçük bir talihsizlik sorunuyla. Ya yeter lan. Gel kardeş. Oo.
Arkadaşlar bu sırada Clash Royale de başladı.
Evet, Clash Royale videosu da gelecek.
Hem Brawl Stars hem Clash Royale'dan bir sürü taktik veriyorum. Bu sırada
Ya Brawl Stars'ta ben eskiden de oynuyordum da.
şu an gece saat bir buçuk, bir kırk falan hatta. Gözlerimiz çok.
Bakalım burada biri var mı? Yok.
Ama sabahlamaya çalışacağız, zor iş.
Aa, hiçbir şey yapmadım.
Ben şu anda
Kazandım oğlum. Güzel.
aha.
Max kastık. Tamam. Çok kasamasak da.
Pearl kassana.
Ne?
elli kas.
Yok yok. Stu kasalım biraz.
Evet. Onu da bir yere kasacağım diyordum. Arkadaşlar ben bir su alıp geleyim.
Evet. Şimdi bu arada Stu güzel karakter. Yani çok güzel. Ne desem hiç bilemiyorum. Çık çık. Oo, çok iyi. Çok iyi. Oğlum bayağı iyi lan. Şu iki güç yükünü de alırsam beni yenebilecek çok az kişi var. Bu arada e, istediğiniz modlarda girebilirim. Oynama taktikleri de verirseniz sevinirim. Çünkü yani çok iyi oynadığım söylenemez. Ama yine güzel oynuyorum.
Ne oldu? Bir maç geçti mi yoksa aynı maç mı?
Yok. Aynı maçtayım. Aynı maçtayım.
Ah be.
Pusmuş ya.
Olsun güzel.
Neyse dördüncüyüz.
Beş.
Beşinci miyiz? O iyi.
Ama dört kupa geliyor.
Ya iyi. Aha. Evet, bir maç sonra kaç yok daha olmuyor.
İki maç var.
İki maç var.
Tabii kazanmazsa elli bir karakterle girseydi bir maç da oldu.
İki maçı yapalım. Evet. Hemen devam edelim. Bu arada Stu güzel karakter ya. Hesap önerilerinizi de yazabilirsiniz. Aa, bu hesap dediğime bakmayın lan, ne hesap. Yanlış bir hareket yaptık ve ölüyorduk. Burada bir can doldurayım.
Bir ara Colt'a sarmıştım. Eren de bilir.
Baza ve
Baz'a da öyleydim. Ha, ba bazı evet, Baz'ı hala seviyorum.
hatta iki yıl önceydi. Canlı yayındaydı.
Colt'u bayağı sarmıştım bir aralar. Abi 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 abi. Lan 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 lan. İkisinin arasında kaldım ya.
Arkadaşlar kendisi Sunu bu. Bilmiyor oynamayı.
Ya.
Ver göstereceğim.
Şimdi bir dakika dur. O. Şimdi ben ne gireceğim biliyor musunuz?
Aga sekiz bit kostüm çıkmıştı ya.
O hakikaten sekiz bitin bu kostümü çıktı. Çok iyi. Ee, en yavaş karakter olsa da etkili yine de.
Arkadaşlar en yaş karakter olduğunu biliyor, çok bilgili. Brawl Stars hakkında her şeyi biliyor baba filan.
<laughs> O kadar da değil oğlum. Övmek gibi olmasın da.
Arkadaşlar ben bu sırada üç yüz altmış elmasım var.
Oğlum acayip yavaş.
üç yüz altmış.
sekiz bit uzun zamandır oynamıyorum. Çok yavaş.
Ama on bin.
Canı on bin evet.
Şu canı var ya.
Orası doğru.
Güzel oyuncu. Aga ya şu men diye.
Oğlum çok yavaş ya.
Aga ben ben oh oh var ya çok fazla vurması çok güzel oluyor.
Yavaşlatıyor bile. Bir dakika. Şimdi iki güç yüküyle hatta şunlar alamayacağım maalesef. Hatta bir saldırsam mı? Tamam. O bende bu arada.
At yok atma. Tamam.
O öldü tamam.
Arkadaşlar bu sırada şu anda oynanana bakmayın, Edgar'la güzel oynuyoruz.
Evet çünkü Edgar yüz üç kupa arkadaşlar.
bin üç.
bin üç ne yüz üç lan? Benim akıl gitti akıl. Akıl akıl gel.
İşte akılın gitti senin. E, sekiz bit Edgar'a mı dalıyorsun sen? Ha?
Evet.
yedi bit. Böyle kapak olur.
Neyse güzel.
Ve tam dört bin. Tam dört bin kupa.
Tamam. Tam dört bin olduk. Şimdi hangisini alsam?
Penny bence. Ya sen Penny tik sevmedin hiç.
Valla
Sen Penny'le daha iyi oynarsın.
Penny'yi aldım gitti ya. Bir dahaki şeyde direkt verecek zaten. Evet bu videonun da burada sonuna geldik.
Şöyle hesabı da gösterelim.
Görüşürüz. Ha, evet hesabı da göstereceğim ama hesabı unuttum.
Her şey var. Grift açmayı da
Ha şimdi bir daha göstermem gereken bir şey var. Bakın. Max'i aslında şey yapacaktım. Yükseltecektim bayağı ama baza hiper şarj almak için biriktiriyorum şu an bakın. beş. Ee, görüşürüz.
bir dakika bir şey daha bakacağım.
İyi günler.
Grift. Tam maske kalmış.
Tamam.
Görüşürüz. Bay bay.